Düşünün. Minecraft'ta rastgele bir dünyaya adım atıyorsunuz. Her yer bilinmez, her adım yeni bir sürpriz. İşte bu dünyalar trilyonlarca ihtimalin içinden bir araya gelerek seed adı verilen benzersiz kodlarla oluşuyor. Bu videoda tam da bu tür nadir ve büyüleyici Minecraft seedlerini keşfedeceğiz. Videoya başlamadan önce bu videoyu yapmam çok uzun sürdü. Bana destek olmak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ha, kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet, o da ne? İşte size Minecraft'ta nadiren karşılaşılan özel bir seed. Devasa bir dağ var ama ortasında büyük bir oyuk bulunuyor. Sanki doğa bu dağın ortasında boş bırakmış gibi. Bu sıra dışı yapıyı keşfederken Minecraft'ın dünya oluşturucusunun bize sunduğu benzersiz oluşumu göreceksiniz. Evet, şimdi size harika bir seed göstereceğim. Bir dağın zirvesine kurulmuş dev bir mansion arkadaşlar. Ancak işin çılgın kısmı şu. Bu mansion dağdan aşağı kadar uzanan büyük bir temele sahip. Dağın zirvesinden başlayıp aşağı doğru inen bu yapıyı keşfederken gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Sizce bu mansion neden böyle oluşmuş olabilir? Şimdi karşımızda 100 çarpı 100 çarpı 100, tamam tamam, şaka yaptım. Trilyonda bir meydana gelen olay var. Bu sefer End portalını tam olarak yerinde tüm gözleriyle beraber buluyoruz. Yani bu özel yerde End portalını tamamen oluşmuş ve gözleriyle duruyor. Sanki direkt End'e gitmeye hazır bir şekilde bizleri bekliyor. Gerçekten nadir ve eşsiz bir keşif. Böyle bir portal bulmak Minecraft'ta da oldukça zor. Speedruncıların en çok sevdiği harita tiplerinden birisi. Evet, sıradaki seed'de size çok özel bir yer göstereceğim. Burada Jungle biyomu ile kırmızı kum biyomunun tam ortasında büyük bir göl var. Jungle biyomunda dev ağaçlar ve yeşillikler görürken kırmızı kum biyomunda ise kırmızımsı kumlar ve çöl havasını hissediyoruz. İki biyom tam sınır yapıyor ve ortalarında gölde gerçekten harika bir manzara var. Bence bu seed'de gölün kenarına bir ev inşa edip doğanın tadını çıkarabiliriz. Sanki iki farklı dünya birleşmiş gibi bir hava yaratıyor. Sizce bu seed nasıl? Az önce dağdaki bir mansion'dan bahsetmiştik, değil mi? Şimdi ise karşınızda daha ilginç bir seed var. Bu sefer mansion resmen köyle birleşmiş durumda. Ancak bu mansion'ın içinde baskıncılar da var. Yani o devasa yapıyı köyün tam ortasında bulduğunuzda sadece köylüler değil, tehlikeli bir grup da sizi bekliyor. Mansion köyün etrafında korunak gibi durmuş ve içerisi tam anlamıyla baskıncı yuvası olmuş. Hem keşfetmesi hem de dikkatli olmanız gereken harika bir yer. Evet, son seedimiz de gerçekten ilginç. Neden mi? Buraya haritaya girdiğinizde tam bir dağda doğuyorsunuz. Ve bu dağ gerçekten sıra dışı bir şekle sahip. Sanki dağ aşağıdan yukarıya doğru dikdörtgen gibi düz ve keskin bir şekilde yükseliyor. Etrafı ise tamamen düz bir alan, yani hiçbir şekilde dağ bir yok yani burada niye dağ yok? Sizce bu dağda ne yapabiliriz? Bu dağda yaşanılır mı? Bir hayat kurulabilir mi? Cevabını yorumlarda bekliyorum. Evet, sıra dışı seedleri incelediğimiz bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.